Selamlar sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Burç Aynası kanalına, yani dürüstlüğün ve bilgeliğin adresine hoş geldiniz. Bugün 15 Aralık'tan, yılın en uzun gecesi olan 21 Aralık'ta kadar olan süreci konuşacağız. Sevgili yaylar, normalde sizin döneminiz, sizin enerjiniz ama gökyüzü bu hafta biraz frene bas diyor. Videoya başlamadan önce size bir sorum var. Son birkaç gündür sanki her şey elinizde kalıyormuş, neye niyet etseniz bir aksilik çıkıyormuş gibi hissediyor musunuz? Ya da kendinizi en yakınlarınıza bile anlatırken yoruluyor musunuz? Kimse beni anlamıyor dediğiniz anlar oluyor mu? Yorumlarda buluşalım, bu Merkür Retrosu sizi nasıl etkiledi bir görelim. Hazırsanız, Yay burcunun haftalık rehberine başlıyoruz. Sevgili yaylar, haftanın en önemli haberi, Merkür tam sizin burcunuzda geri harekette. Bu ne demek? Öncelikle kişisel imaj ve iletişim. Kendinizi ifade ederken kelimeleriniz yanlış yere gidebilir. Bir şaka yaparsınız ama karşınızdaki buna alınabilir. Saçınızı değiştirmek, tarzınızda radikal bir yenilik yapmak istiyorsanız lütfen 25 Aralık sonrasını bekleyin. Şu an yaptığınız değişikliklerden sonra pişman olabilirsiniz. Bir de kafa karışıklığı var tabii. Ben kimim, nereye gidiyorum soruları bu hafta zihninizi çok meşgul edebilir. Karar vermek için acele etmeyin, gökyüzü şu an puslu, önünüzü görmeniz zor. Tavsiyem, bu hafta yeni bir şeye başlamak yerine, yarım bıraktığınız işlere, bitiremediğiniz kitaplara veya eski hobilerinize dönün. Eskiyi düzeltmek size çok daha iyi gelecek. İş hayatınızda veya günlük sorumluluklarınızda bu hafta yavaşlık hakim. Beklediğiniz bir haber, bir onay veya bir evrak işi beklediğinizden uzun sürebilir. İş yerindeki bilgisayarınızın donması veya internetin yavaşlaması gibi teknik sorunlar sabrınızı zorlayabilir. Eğer çalışmıyorsanız, evdeki düzeninizde ben bunu yapacaktım ama unuttum dediğiniz şeyler artabilir. Alışveriş listelerinizi yaparken dikkatli olun, eve geldiğinizde en önemli şeyi almadığınızı fark edebilirsiniz. Finansal durumda da bu hafta biraz sisli bir hava var. Bir harcama yaparken faturayı iki kez kontrol edin. Özellikle teknolojik bir alet almayı planlıyorsanız, retro döneminde olduğumuzu unutmayın, arızalı çıkma ihtimali yüksek. Gelelim yayların o meşhur aşk hayatına. Merkür Retrosu sizin burcunuzda olduğu için, bu hafta eski olan her şey sizi bulabilir. Eski bir partnerden gelen bir telefon veya sosyal medya beğenisi kafanızı karıştırabilir. Ama unutmayın, retroda gelen genellikle bir ders vermek için gelir. Geçmişin tozlu raflarına inmeden önce neden bittiğini kendinize hatırlatın. İlişkisi olanlar, partnerinizle iletişim kurarken sen beni anlamıyorsun cümlesine sığınmayın. Belki de siz kendinizi tam anlatamıyorsunuzdur. Sabırlı olun ve tartışmaları büyütmeyin. 21 Aralık'tan sonra iletişim çok daha akıcı olacak. Sosyal çevrede ise arkadaşlarınızla yapacağınız planlarda buluşma yeri ve saati konusunda karmaşalar yaşanabilir. Gideceğiniz yerin açık olup olmadığını kontrol etmeden evden çıkmayın.
Sağlık konusuna gelince, yay burcu vücutta kalçaları, uylukları ve karaciğeri temsil eder. Zihniniz çok dağınık olduğu için bu hafta bir yerlere çarpma, takılma veya elindekini düşürme gibi sakarlıklar yaşayabilirsiniz. Acele etmeyin, adımlarınızı sağlam atın. Sosyalleşmeyi ve yemek yemeyi seversiniz ama bu hafta karaciğerinizi yoracak ağır ve yağlı yiyeceklerden kaçınmalısınız. Bol su ve detoks çayları zihninizi de açacaktır. Yatmadan önce zihninizi boşaltmak için meditasyon yapabilir veya hafif bir müzik dinleyebilirsiniz. Merkür Retrosu uykularınızı biraz bol rüyalı hale getirebilir. Günlük yaşantınızda bu hafta bir ayıkma haftası. Çekmeceleri karıştırırken kaybettiğinizi sandığınız bir eşyayı bulabilirsiniz. Bu, haftanın küçük sürprizi olabilir. Yemek yaparken tarifte bir malzemeyi unutmak veya ocağın altını açık bırakmak gibi küçük unutkanlıklara dikkat. Mutfakta odağınızı koruyun. Kısa bir yola gidecekseniz biletinizi, saatinizi ve navigasyonu iki kez kontrol edin. Yanlış yola girmek bu haftanın klasiği olabilir. Ve 21 Aralık. Sizin için hüzünlü ama bir o kadar da rahatlatıcı bir gün. Çünkü Güneş artık sizin burcunuzdan ayrılıp Oğlak burcuna geçiyor. Doğum günü sezonunuz yavaş yavaş kapanırken, odağınız ben ne istiyorumdan ben neye sahibim sorusuna kayacak. 21 Aralık gecesi, yılın en uzun gecesinde bir bütçe planı yapın. Bu tarihten sonra finansal meseleler, kazançlar ve birikimler sizin için çok daha önemli hale gelecek. En uzun gece, cebinizi ve değerlerinizi koruma vaktidir. Sevgili yaylar, bu hafta belki telefonunuz bozulacak, belki kelimeleriniz karışacak ama unutmayın ki siz gökyüzünün en büyük vizyonerisiniz. Bu duraklamalar aslında size daha büyük bir sıçrama için güç toplamanızı sağlıyor. Videonun başındaki sorumu unutmayın. Bu hafta en çok neyi unuttunuz veya hangi iletişim kazasını yaşadınız? Yorumlarda buluşalım, beraber gülelim. Videoyu beğenmeyi ve Burç Aynası'na abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, okunuz hep doğruyu vursun.